Sizin <laughs> İçça'yla düğününüzü sessiz sedasız yapmıştık. Ne güzeldi. <laughs> Tanrı en iyisini bilir. Sen de hiçbir şey hatırlamıyorsun. İçça'yı geçmişine rağmen kabul ettin. Gerçekten Vansh. İkinizi mutlu görmek beni o kadar mutlu ve memnun ediyor ki. Hem Ichcha, <laughs> ona ne demeli? Çok acılar çekti. Ama aşkını unutmayı başardı. Ichcha her şeyi bırakıp seni seçti. Hey, neden durdun? Gelsene. Hadi, hadi gel Vansh. Gel Vansh oğlum. Bak.
Beni neden buraya getirdiniz?
Hey, ben senin büyük annen sayılırım. Seninle konuşamayacak mıyım? Ah, Tanrı en iyisini bilir. Bu Damini yok mu? Bütün eski şeylerini saklamak istiyor. Şuna bak. İçcha'nın çocukluğundan kalma şeyleri nasıl özenle saklamış. Ben de anneyim. O seni o kadar severek kabul etti ki. Sen de onu kabul ettin. Ama sanırım biri hala unutamadı. Ne demişler? İlk damat her zaman ilk damattır. Ben de ilk damadımı asla unutamam. Ömür boyu hatırlayacağım onu.
Ah, bu Damini de yok mu? Şu eski eşyaları saklama alışkanlığı. Bu nereden çıktı şimdi? Nedir bu?
O nedir?
Ee, e, bu...
Bir dakika.
Yo yo hayır. Ee, önemli bir şey değil.
Bir dakika. Bana verin. Bana gösterin lütfen.
Bir şey değil bu.
Lütfen verin.
Tanrı en iyisini bilir. Tanrı en iyisini bilir. İçcha'nın geçmişini görünce bu kadar öfkelendi. Ben her şeyi affettiğini sanmıştım.
Hiçbir şeyi affetmedim.
Canım, geçmişle ilgili her şeyi unutsan çok iyi edersin. Ancak bu şekilde mutlu olabilirsin. Geçmişle uğraşmanın hiç kimseye bir faydası olmaz.
Doğru söylüyorsunuz. Unutmam gerekiyor. Ama gururum el vermiyor ne yazık ki. Bundan sonra sadece onların gözyaşı dökmesine sebep olacağım. Ve onlardan bunun hesabını soracağım.
O zaman ne olacak?
Bütün mutluluklarını ellerinden alacağım.
Ne yapacaksın peki? Veer İchcha'yı görmek istiyor. Ve Ichcha, Ichcha da Veer'i görmek istiyor mu diyeceksin. Git ve herkese anlat o zaman bunları. Belki olur. Bu şekilde Ichcha da Veer de etkilenmez. Vansh canım, sen ne sanıyorsun? Sana tek bir kişi inanır mı? Neden sana inansınlar ki? Alınma ama Vansh oğlum. Bugün herkes Veer'e inanıyor. Sana değil. Veer'i tutuyorlar. Veer ve Ichcha sana bir hayat vermek için aşklarından fedakarlık yaptı zannediyorlar, biliyor musun? Ve senin söyleyeceğin her söz bu ailenin aleyhine algılanacak ve sen hiçbir şey yapamayacaksın. Herkes Veer ve İchcha'nın yanında olur. Özellikle de Jogi, Damini'nin olduğu yerde. Beni çok iyi dinle Vansh. Sen de benim tapumda hak ettiğiniz sevgiyi hiçbir zaman göremiyorsunuz. İkiniz de sürekli ama sürekli eziliyorsunuz, öyle değil mi? Ama bir şey yapmalısınız. Veer bir daha asla İchcha'yı hayatı boyunca görmemeli. Ve asla İchcha'nın hayatına bir daha Veer girmemeli. Aralarındaki bağ çok çok güçlü. Ve bizim mutlaka o bağı koparmamız lazım.
Elimizden gelen her şeyi yapıp bu bağı mutlaka koparmalıyız. Anlıyorsun beni, öyle değil mi Vansh? Bu bağ kopmalı. Hem de hiç beklemeden. Beklemeden bu bağı koparmamız lazım. Bunu birlikte yapabiliriz.
Nasıl?
Neyse, boş ver. Sen bir şey yapamazsın. Çünkü sen ve Tapu düzgün yaşayan insanlarsınız.
Ben her şeyi yapabilirim.
Her şeyi mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।